Arkadaşlar ee, şey em, neydi lan, Zabitiye Osmanlı dördüncü bölüm. Ee, ve üçüncü bölümde depolama alanım düşük olduğu için aniden kapandı. Çok çok ama çok özür dilerim. Anladılar mı acaba? Alsana şunu. Böyle ben de maşallah bir şey var. Bende de bordo bere yeteneklerim var. Au, bo, çok pis sıkıyorlar. İlla ben de mi silah kullanam ha? Kaç kaç kaç. Bunlar kullanırsa daha beter olur. Şey bunlar silah kullanmasın ya. Bunlara yasaklan silah kullanmayı. Biz bu gidişatta bu görevi bir daha yapamayacağız. Ya abi nasıl ölüyorum arda arda ya. Arkadaşlar telefon yanıyor şu an. Yani elimde patladı patlayacak. Doğrusu üçüncü bölüm hızlıca bitti. yirmi yedi dakika sürdü. Evet. Biraz uzun sürdü diyelim de. E, bu bölümün de böyle şey bitmesini istemiyorum. Bir dakika sürmesini istemiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. O yüzden direkt bodozlama daldık öldüreceğim. Yani o yüzden bazen e, dokunmatik duruyor. Çok ısındı çünkü. Kalıcı hasar almasından da korkuyorum doğrusu cihazın. Ya ne kör adamsınız be. Vatana ihanetin affı yoktur. Vatana ihanetin affı olmaz. Tamam beyler, onu da vurduk. Git. Git be. Ya arkadaşlar ard arda ölüyoruz. Görüyorsunuz mu ya? Arkadaşlar bu sefer ben de sinsi, bir süre sinsici ilerleyeceğim. Sinsilik bizim işimiz. Sinsici aga, yılan gibi. Oo, gözüktüm, çok pis gözüktüm hem de.
Adam üstte sniper yerde. Pusu lan bu. Tezgah lan bu. Kör gözünüzü emi. Arkadaşlar e, ellerini havaya kaldıranlar zaten sıkıyor. Onları sona bırakacağım. Sonra da onları da öldürürüm. Vatani ihanetin hiçbir şekilde affı olmaz. Bunu bil. Beyler tek tek kaldık. Rushlıyorum adama, P U B G mi oynuyoruz lan biz burada? Beyler yani artık e, ilerleme tuşunun olduğu yer yanıyor. Hani elim ağrımaya, elim acımaya başladı. <laughs> O derece sıcaklık. Ama en az bir on bir dakika olsun. Ondan sonra bitirelim videomuzu. Çünkü telefon aşırı yanıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yirmi üç abone olmuşuz. Ee, teşekkürler. Sonuçta bu başarımız da sizin sayenizde. Buraya kadar sizin sayenizde bu kadar ilerleme kaydettik. Siz olmasanız bu kadar büyük bir ilerleme kaydedemeyecektik. Arkadaşlar siz arkadaşlar yüz bin abone olur muyuz bu gidişatla? Şu an yirmi üç aboneyiz. Bence oluruz. Sizin sayenizde her türlü oluruz. Sizin sayenizde yapamayacağımız bir şey yok beyler. Ha, yine ana görev vermedi, inanamıyorum ya. Neyse beyler, ana görev vermesin. Size gidip şu, e, şeyi yapak. Şu görevi yapak. Baktığımız ana görevlerde hızlıca ilerliyor. Dayı bak şimdi bunlar şuradan gelecek bence. Ben bir senin tezgahın arkasına geçemem. Buraya geçsem gözükür müyüm? Eğil oğlum, eğil sadece. Eğil lan.
Ya siz de gelin ya. Bir saatte gelemiyoruz herhalde. Geç bunlar bir saatte geleyim de bunlar bu kafayla haracı nasıl kesin? Bir de arkamdan geliyorlarmış. Ben bu iki yerden gelmesini bekliyorum. Ya şuradan gelecekler ya buradan. Bir de ya buradan veya buradan gelmeleri yok mu? Arkalıyorlar. Abo. O zaman ne olur? Lan! Lan! Lan harbiden arkaladılar. Keşke başka bir şey, şey deseydim. Arkadaşlar doğru ellerini kaldıranlara öldürmeyeceğim. Çünkü bunlar vatan hainlik yapmadı. Aa bu elim kaydı. Elimin ayarını. Telefon yanıyor şu an. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, beyler sanırım müdafi yetmiş iki A K bir tecrübe verecek. Maşallah ben de A K ile tecrübeyi güzel biriktirdim. Meğer birazcık şey hocam, e, parkeye koydum oynuyorum. Telefon yanıyor çünkü. Dediğim gibi istediğiniz mobil oyunlar varsa söyleyin. Hemen oynarız. Yani başka bir işimiz de yok. İstediğiniz tüm mobil oyunları oynayabiliriz bu arada. Arkadaşlar normalde on bir dakika sürecekti bu video. Şimdi burada bitirelim. Çünkü şey ee, telefon aşırı ısındı. Bugün belki bir video daha çekerim. Bu üçüncü videoyu çekerim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.